Merve bana acil yardım lazım.
Ne oldu yine başımın belası ya?
Ya hafta sonu Lara'nın doğum günü.
E tamam, ne olacak? Güzel bir hediye alırız, hallederiz.
Ya mesele hediye değil.
Ne?
Ya biz plan yapmıştık, dışarıda buluşacaktık. Ama işte ailesiyle şehir dışına çıkacakmış.
Hadi ya.
Ya benim yine planlarım suya düştü. Ya bir şey düşünmemiz lazım.
Düşünürüz. Düşününce çözemeyeceğimiz problem yok. Bazı matematik problemleri hariç. Buldum. Buldum. Vallahi buldum.
Ne buldun?
Şimdi biz Lara'ya sürpriz yapacağız. Sürpriz doğum günü yapacağız. Lara'yı bize çağıracağız ders çalışmak için. Sevdiği herkes burada olacak. Sonra biz ona sürpriz yapacağız.
Çok güzel fikir ama annemden nasıl izin alacaksın? Hem de yani Fikri Hoca'yla dersimiz var.
Ya izin alamayacağız diye izin almayı da mı denemeyeceğiz?
Sen bilirsin. O iş sende o zaman.
Tamam, tamam ben onu hallederim. Sen de o zaman Lara'nın sevdiği herkesi çağıracaksın.
Tamam.
O zaman biraz ders çalışalım. İzin alırken koz olarak kullanırız.
Zeki kızsın.
Biliyorum. Hatta bütün erkekler böyle düşünüyor. Ama ne yazık ki erkekler zeki kızlardan hoşlanmıyor. Niye bu kadar zeki? Hadi.
Gönül, şöyle düşünüyorum bak. Şimdi Haluk'la şeyi böyle Meltem'i yan yana oturtuyorum, tamam mı? O sırada bir şekilde böyle Jimmy ile geliyoruz. Bunlar birbirlerine sarılırken Jimmy ile onları çekiyoruz. Nasıl Gönül?
Bulursan yaparsın.
Çok güzel olacak. Harika. Şimdi normalde bunların bir arada olmaları bizim için son derece önemli. Çünkü mutluluğu Haluk'la Meltem'in birbirlerine sarılmaları verecek. Sarılmalarını ayrıca birkaç şekilde çekeceğim. Mesela Steadicam düşünüyorum. Steadicam'le mesela Haluk'la beraber geliyorlar. Birlikte sarılıyorlar. Steadicam'le böyle etrafında böyle dönüyorlar. Nasıl Gönül? Harika olacak. Bak en gerçekçi kampanyam bu olacak. Sana yemin ediyorum. Yani bunu yaptıktan sonra eminim bana bir sürü inşaat şirketinden bir sürü reklam filmi gelecek. Bir de ödül alıyor muyum? Bir de ödül alıyor muyum? Allah sorma gitsin. Ya harika olacak. Mutlaka bizim Meltem'le Haluk'u ikna etmemiz lazım. Yani başka çaresi yok Gönül.
Haluk'la Meltem ayrılıyorlar Tuna.
Ayrı ayrı da çekeceğim Gönül. Tabii ki. Sadece beraber değil. Ayrı ayrı da... Ayrı ayrı sen... Ne dedin sen?
Haluk'la Meltem boşanıyorlar.
Ne diyorsun? Nasıl olur öyle bir şey ya?
Daha doğrusu Meltem ayrılmak istiyor. Birazdan Haluk'a söyleyecek.
Şaka herhalde. Böyle bir şaka bu. Başka şaka... Meltem...
Ben de aynı tepkiyi verdim ama şaka falan değil Tuna.
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Maalesef.
Ya belki şey küçük bir şeydir ya Gönül. Olmaz öyle şey yani. Yok canım yani. Ya Haluk'la Meltem ya ben... Allah Allah. Ya şaka.
Ciddi.
Peki Meltem niye ayrılmak istiyor Haluk'tan? Sana söyledi mi nedenini?
Belli bir nedeni yok Tuna. Meltem artık yaşam biçimini değiştirmek istiyor. Kendi başına kalmak istiyor. Birini istemiyor hayatında. Böyle bir durum işte.
Ah be Haluk be. Ah be kardeşim ya. Çok zor Gönül. Nasıl Haluk kaldıracak bunu? Nasıl yalnız kalacak yani?
Çocuklar duymasın ama oldu mu Tuna?
Tamam merak etme. Merak etme. Sen beni bırakma sakın Gönül. Ne olursun. Ben sensiz ne yaparım hayatım ya?
Bırakır mıyım seni Tuna? Bırakır mıyım?
Bir tanem benim. Ya belki bir çözüm üretiriz be Gönül. Ha? Belki hallederiz belki. Yani ne bileyim bir yolu vardır illaki ya. Ha?
Anne.
Hı, efendim oğlum.
Gönül abla, biz senden bir şey rica edeceğiz.
Ya bizim için çok önemli bir şey.
Evet ve izin verirsen bizi gerçekten çok mutlu edersin. Biz parti vermek istiyoruz. Yani burada çok fazla da kalabalık olmayacağız öyle.
Ya zaten bu hafta çok çalıştık. Ya yarının derslerini bile yaptık.
Ya evet, gerçekten fazladan çalıştık bu hafta.
İyi olur tamam.
O zaman Fikri Hoca'nın dersini de iptal edersin değil mi?
Ederim ederim ben tamam.
Sağ ol annem.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.